2 senelik buzdolabım gitti ve yenisi geldi. Nasıl olduğunu anlatıyorum. Hatırlarsanız buzdolabım bozulmuştu, kartı yanmıştı ve parçayı değiştirip tamir etmişlerdi. Biz tamir oldu sanarken LG servisi mağdur olmayalım diye ellerindeki parçayı takıp bizim için yeni parça sipariş etmişler. Bu parçanın gelmesi uzun sürünce LG firması aynı modelin yenisi ile değiştirmek istedi. Biz çok şaşırdık çünkü tamir oldu sanıyorduk. Yeni buzdolabı geldi, eskisini aldılar. Aynı gün kurulum yapıldı. Lucy niye bu kadar mutlu derseniz yetkili servisin kendisini sevmeye geldiğini sanıyor, çaktırmayın. Bir kullanıcı olarak LG firmasına teşekkür etmek istiyorum. Çünkü hiç influencer kimliğimi kullanmadım, marka bile paylaşmadım. Sadece bozuldu diye yetkili servisi aradım ve bunlar oldu. Ürünlerinin arkasında duran firmaları gerçekten çok seviyorum. Market alışverişi videosu gelsin diyenleri göreyim. Beraber dolabı yerleştirebiliriz. İster misiniz bilmiyorum. Aşağı yazarsınız, ben kaçtım. Bye.